Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir Brawl Stars serimizde, bugün yine bir Brawl Stars serimizdeyiz. Merak etme arkadaşlar, Roblox videosu da gelecek. Arkadaşım da gelecek hem de. Haftaya sınavlarım bitiyor Allah'a şükür. Yar, yarın da var sınavım. İngilizce'de sosyal sınavım var. Yarın Allah yani ha, haftaya Allah haftaya bitiyor yani arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, haftaya video gelecek. Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. Max çık arkadaşlar. Ben tabi videoyu onun kaydını alamadım. Şimdi kartlar çıktıklarını göstereyim arkadaşlar. Bir arkadaşlar Gale çıktı arkadaşlar. İki Max çıktı arkadaşlar. Tara çıktı. Bibi Bibi çıktı arkadaşlar. Bir de Dynamike aldım. Öyle arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz burada? <laughs> Arkadaşlar bu arkadaşlar azıcık Max oynayacağım. Çok oynamayacağım. Sonra bir hesap sonra bir hesabıma geçeceğim. Arkadaşlar Rob merak etme arkadaşlar, hafta sınavlarım bittiği için rahatlıkla sizlerle birlikte videolarımıza devam edeceğiz tabii ki de. Arkadaşlar hiç kimse takip etmiyor beni ya. Edin lütfen. Allah'ım arkadaşlar ya. Elleriniz yanmıyor arkadaşlar. Bir videoya like atacaksınız. Bu kadar. Abone olacaksınız. Abone olmayı unutmayın bu arada. Ha. Değil mi abi? Evet abim dedi. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Max'le bir maç girdik arkadaşlar. Max çok zor bir oynanan karakter. Ben şahsen ilk defa Max'le oynadığım için kuzenimin de Max'i var ama onunla hiç oynamadım. Bakacağım bakalım nasıl bir karakter ya. Çok merak ettim. Al sana. Oo arkadaşlar. Çok iyi bir karaktermiş. Görüyorsunuz zaten. Yargıda attığımı görürsünüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Max iki maç falan girelim herhalde. Hop arkadaşlar, kutuları alıyorum. Aha El Primo El... Ya bu arkadaşlar benim başka hesabım, ana hesabım. Gel buraya, gel gel. Arkadaşlar bu video lütfen bol bol like istiyorum. on bin like gelsin arkadaşlar. on bin like gelirse uçacağım. Balon uçacağım. Bir, bir maça daha girelim. Savaş topuna girelim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Puh, arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Devam. Devam ki. Devam ki. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oy, geberiyorum. Arkadaşlar Brock falan geldi. Ba Barley. Barley çok kötü oynuyor ya. Poco, Poco. Oo arkadaşlar. Oo ne yapıyor? Arkadaşlar yazıklar olsun bu arkadaşlara. Der döner hiç e. Arkadaşlar gol attı ama merak etmeyin. Ben hiç merak etmeyin. Ben şimdi golümü telafi edeceğim. Ben ben mükemmel bir oyuncu olduğum için. Oğlum dönüyor lan sana geri. Arkadaşlar ya. Ya bro yazıklar olsun. Pro fosor. Fosor kalem.
Barley ne yapıyorsun arkadaşlar? Çok kötü takım geldiği için eksi yiyeceğiz ya. Oğlum dur dur dur. Yazıklar olsun profesör. Ya, abi şey ya. Çok kötü oyuncular geldiği için. Yoksa ben çok iyi bir oyuncuyum. Biliyorsun zaten Jack atma videomu izleyin. Nasıl oynadığımı görün şu anda. Görün yani görün. Arkadaşlar, arkadaşlar yakında ne yapıyordum? Yakında başka oyunlar da gelecek. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama Brawl Stars videoları gelmeye devam ediyor bildiğiniz gibi. Evet, şu golü de atıyorum. Otomar yedi yüz elli üç gol attı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ya, arkadaşlar abim nerede? Abim nerede? Bu hafta sal çarşamba video atacak değil mi abi?
Evet.
Arkadaşlar atacaklar. Merak etmeyin. Abime de video gelecek. Lütfen onu da takip etmeyi unutmayın. Çünkü onlar tavuk videoları çekiyor arkadaşlar. Abime çok tavuğa böyle şey var. Çok heves ediyor arkadaşlar. Büyüyünce veteriner olacakmış. Ben de harbiden her zamanki gibi oyun severiz arkadaşlar biz. Biz oyun prosuyuz. İşte Max'in çok özelliği çok güzel. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani Max'in bu özelliğini seviyorum ben. Sizi eksiğimi telafi ettim mi sence ya? İşte devam ediyorum. Oo, Max Energy. Arkadaşlar beş dakika video keselim de ben bir hesabıma gireyim yoksa çalınmasın hesap. Çalarlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Girdim hesabım arkadaşlar. Zeynep gibi hesap kurmuştum ben. Kötü hesap ya. Olsun. Görevlerine bakalım. Görev falan mı tamamlayak? Hiç görevim yokmuş arkadaşlar. Bir dakika daha video duruyor. Bu hesabı hatırlıyorsunuz zaten. Psikopat arkadaşlar. Oyun dondu. Devam ediyoruz. Arkadaşlar. Bakalım ne var. Oğlum niye böyle büyük box yazıyor falan ya? Durun. İngilizce yazıyor arkadaşlar. Biz İngiliz miyiz? Okey. Basıyoruz arkadaşlar. Yarın da sınavım var. Ne yapacağız ya? Sınavlar başımızı sardı böyle. Sardı bizi tuttu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Okul sevenler var mı acaba? Ne kasalım şimdi? Ne kasalım? Kasmayalım bir şey ya. Kasalım mı? İşte biliyorsunuz korona sebebinden dışarı çıkmıyoruz tabi. Karantinada olsanız bile yani bizi beni izleyin. O kadar güzel bir kanalım yani yani. Yine yine bunu oynayalım bakalım. Hmm. Savaş topu girdim. Hayır Allah bismillah hücumlayalım arkadaşlar şimdi savaş topuna. Devam ediyoruz videoya.
Çok kötü. Boş boş konuşuyorsunuz. Ben konuşuyorum yani. Siz değil. Ya siz ben siz arkadaşlar oturun koltuğunuza ya da masanıza. Alın cipsinizi kolunuza. Oo, beni izleyin arkadaşlar. Masanıza oturun. Benim sadece videolarımı izleyin arkadaşlar. Bu kadar yani. Bu kadar kolay yani. Arkadaşlar bu kadar kolay bir şey yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar Ola Gordo gol attı arkadaşlar. Helal kardeşim. Devam ediyor arkadaşlar. Ben bu kanalı ilerleteceğim ya. Niye? Şu an üç kişi takip ediyor. Çok kötü bir kanal. Al sana hop çekiyorum. İt. Oğlum niye itleyemedi? İtememişler. Aksesuarım yokmuş. Çok hata yaptım. E, videoyu niye kesin arkadaşlar? E-postalarım gözüküyor. O yüzden göstermedim. E, devam ediyoruz. Devam ediyorum. Yani. Hayır abi yürüyoruz ya. Oo. Hayır. Vur ona. Bibine bibisine vur. Oo bibi. Gel lan buraya. Gel buraya, bırak topu. Gel abisi. Gel. Hayır. Oo arkadaşlar yargı tayyip. Kızgın işaret yaptı arkadaşlar. Bize kızgınız kardeşim. Allah videosunu şu an. Karşı. Karşı. Al sana. Bay bay arkadaşlar, video kapatıyorum. Bay bay Allah.
Annemin telefonu nerede lan? Annemin telefonu nerede?
Video kapandı mı lan? Kapandı mı video? Bitmiş video o yüzden. Kapanmış mıdır?
Maçın bitince anlarız.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Annem görüyor da o yüzden. Annemin haberi var da. Bitti. Hop gel buraya. Gro arkadaşlar. Gol atacaklar ya. Ay dayanamıyorum. Kalbim ağrıyor artık. Kalbim ağrıyor. Ben niye bunu çektim? Niye? Niye? Arkadaşlar. Sazım sazım.